Market ya da pazardan karpuz alırken çoğumuz şansa güveniyoruz. Ama aslında iyi karpuzu anlamanın birkaç net yolu var. İlk olarak karpuzun altına bakın. Yerde yattığı yerde oluşan sarı leke çok önemli. Bu leke koyu sarı ya da turuncuya yakınsa karpuz olgunlaşmış demektir. Eğer beyaz ya da çok açık sarıysa büyük ihtimalle hamdır. İkinci olarak karpuzu elinize alın. Boyutuna göre ağır hissettirmesi gerekir. Ağır karpuz, içinin dolu ve sulu olduğunun en net işaretlerinden biridir. Üçüncü yöntem ses testidir.
Karpuza parmaklarınızla vurun.
Tok ve derin bir ses geliyorsa bu iyiye işarettir. Eğer ses cılız ya da boğuk geliyorsa, karpuz ham ya da içi boş olabilir. Dördüncü olarak kabuğuna dikkat edin. İyi bir karpuzun kabuğu parlak değil, mat olur. Üzerindeki çizgiler belirgin ve kontrastlıdır. Çok parlak kabuk genellikle erken toplanmış karpuzlarda görülür. Bir diğer önemli nokta karpuzun şeklidir. Düzgün, simetrik ve yuvarlak karpuzlar her zaman daha iyidir. Yamuk ya da çıkıntılı karpuzlar düzensiz büyümüş olabilir. Eğer sapı üzerinde ise ona da bakabilirsiniz. Kuru ve kıvrılmış sap karpuzun dalında olgunlaştığını gösterir. Yeşil sap ise erken hasat anlamına gelir. Son olarak şunlardan kaçının. Çok büyük ama hafif karpuzlar, üzerinde çatlak ya da yumuşak noktalar olanlar ve altında sarı leke olmayan karpuzlar genelde iyi çıkmaz. Kısaca özetlersek, koyu sarı alt leke, ağırlığına göre ağır olması ve tok ses çıkaran karpuz, tatlı ve sulu karpuzdur. Faydalı bulduysan beğen ve takip et. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.